Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu akşam size sera bitkilerimle geleyim dedim. Balkondaki bitkilerim de çok güzel olmuş ama sera bitkilerim de arkadaşlar e, balkona koyduğum için balkonda bol güneş, bol esinti olup bir de ayaklarını yükselttiğim için e, hiç renk açılması olmadı. Mesela şunda arkadaşlar renk açılması olmuştu. O hemen kendini kapattı. Zaten iki gün içeride tutmuştum. Şunda mesela bakar mısınız? Kasalarda olmasına rağmen e, demek ki sukulentlerde neymiş konum gerçekten çok önemliymiş. Şimdi bunları içeriye aldım arkadaşlar. Birkaç tane siparişim var. O siparişleri hem içeride hazırlayayım. Bakın kökü dışına çıkmış. Hem siparişlerimi içeride hazırlayayım hem de e, böyle bitkileri de bir inceleyeyim dedim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz küçük bitkileri e, seradan alırken çok seçemediğimiz şeyler oluyor. Onları e, direkt ekiyorum. Yani kendi saksıma ekiyorum. Şunları da dolduralım. Böyle boşalan yerleri dolduruyorum arkadaşlar. Boşalan yerleri doldurduktan sonra iyi oluyor. Çünkü e, fotoğraf attığımda kolay oluyor. Şimdi bunları böyle bir düzene sokacağım. Eski fotoğrafları sileceğim. Çünkü bunların arasından ben fotoğraflar aldım. Bakın burada Letiza, pardon Letiza diyorum. Krom. E, aklım şurada arkadaşlar. Letizalarım renklenmiş. Kıpkırmızı olmuş balkonda. Bunları balkonun önüne koymuştum. Krom, krom derken letizalara bakıyorum. Bir de size bir şey göstereceğim. Ayanium'a bakar mısınız arkadaşlar? Küçücük bebek. Boyuna posuna bakmadan iki tane olmuş. Böyle. Bir de şunu arkadaşlar, şu krasula türünü çok soranlar oldu. Bu krasula türü böyle sert değil. Yaprakları yumuşacık. Böyle sukulent yaprağı gibi işte. Şöyle. Ama sulanması lazım. Şu an bayağı bir susuz, kargo göndereceğim diye e, bitkileri sulamadım. Bir de şunlar çok suluydu arkadaşlar. Şeyden çok korktum. Boy uzatması olur, renk kaybı olur diye. Ama e, kaç senedir bu balkonu ben kullanmıyordum. Bu balkonda gerçekten bitkiler çok güzel oldu ve bu balkonda özel türlerimi de tutuyorum. Şimdi bunları ben fotoğraflarını da çekeceğim. Fakat şuraya bir ek yine yapayım. E, sofra bezine şöyle serdim.
Bir ek sofra bezi yine getireyim. Şu ikisini kaldırayım buradan. Ondan sonra devam edelim. Şöyle çok gerek kalmadı. Sofra bezini hepsini sığdırdım. Biraz şurada fazlalık olmuş ama neyse arkadaşlar, yani kış olunca biliyor musunuz ben de üşüyorum. Yani balkonda e, fotoğraflarını çekmek de biraz sıkıntı oluyor. O yüzden içeriye alayım dedim. Şimdi arkadaşlar şu boş yerleri doldurmaya çalışıyorum. Ee, ona göre fotoğraflar yollayacağım. Fotoğraflar yollayacağım kişilere ve sizlere düzgün olsun. Boşluk olmasın ki en azından ne çektiğimizi biz de bilelim arkadaşlar. Fotoğraf mı çekiyoruz? Bu sefer çile mi çekiyoruz belli olmuyor. Bakın. Şurada bir boşluk var. Şurada. Bunu da bununla doldurayım. Başka da boşluk yok. Evet. Şimdi arkadaşlar ne var? Şöyle ben yaklaştırayım, sırayla bakalım. Bakın şöyle e, nudulasa türlerinden var. Bundan ne kadar var? Elimde üç tane var. Burada olmayanlar da var arkadaşlar. Şurada bakın, şurada şu arkadaşlar, şu. Ondan elimde iki üç tane kaldı. Çünkü şurada da var ondan. Ondan sonra şurada da var. Şurada da var diye biliyorum. Ondan sonra şöyle şu e, arkadaşlar kivi türü dediklerimizden var. Şunlar, bunların küçükleri de var. Bakın küçük ve büyük boy olarak bunlar. Şöyle bir ekran çözünürlüğümü geriye çekeyim. Bunlardan var. Şöyle ayenium türlerinden var arkadaşlar. Ayenium türlerinden farklı farklı çeşitte, farklı farklı boyutlarda var. Kendime bunların büyük boyutlarını aldım. Şöyle bakın arkadaşlar, ayeniumlardan böyle aldım. Bunlar benim balkonuma geçince büyümeye başladılar. Orada bayağı bir kapalıydılar. Ee, şöyle solucan gübresi de verdim ben bunlara. Şöyle çiftli. Kendi saksılarıma bunların ekimlerini yapacağım. Ve kendi saksılarımda biraz e, büyütmek istiyorum. Kromlar da arkadaşlar ben aldığımda bu kadar büyük de değildi, bu kadar renkli de değildi. Şöyle yandan gösterdiğimde tam saksının böyle üstüyle yapışıktı. Şunun gibi idi. Böyle e, sulamışlardı ama yeni sulamışlardı. Ben hiç geldim sulamadım. Çünkü sera bitkilerini sulamak biraz sıkıntı. Ee, eğer yer konum düzgün değilse sera bitkilerinde Allah göstermesin açılmalar olabilir. O da olmasın diye arkadaşlar sulamamak İyi. Şimdi şurada bir de bir boşluk var. Orayı da doldurmak için öbürünü aldım. Mecburen şuradan alacağız. Başka ne var? Aşkın gözyaşları var arkadaşlar. Renkleri tam dolu dolu. Fiyatlar, fiyatlar konusunda söyleyeyim arkadaşlar. Fiyatlar çok uygun. Geçen senenin fiyatları hiç değişmedi. Ee, şöyle oldu arkadaşlar. Seralarda fiyatlar değişti mi? Tabii ki değişti. Ee, fiyatlar bizde neden değişmedi? Çünkü arkadaşlar kargolar çok oldu. Kargolar çok olunca da kargolar çok olunca da mecburen e, yani ben fiyatları aynı tuttum. Şöyle. Yani şu letizaların renklenmiş olması beni çok sevindirdi arkadaşlar. Çünkü benim için yani renk açılmaması çok önemli. Form bozukluğu olmaması çok önemli. Sukulentlerde bir kere form bozulunca e, yani ya kelle almak zorundasın ya da yani yapraklarını alıp boy uzatmasına izin vermek zorundasın. Bakın şunların şu uçları kızarmaya başlamış balkonda. Bunları ben aldığımda böyle kızarsın istiyordum. Sedum clavatumlar, bakın uçları bunun böyle burunları kızarıyor ve çok güzel bir boyut alıyorlar. Böyle tam saksılarda olsalar kıpkırmızı olacaklar. Bir de bunlarda ne önemli biliyor musunuz? Şu renk, e, renklerin mesela tam rengini alması da şu önemli. E, çok aşırı derecede sulamamak gerekiyor. Bir ölçüsü olması lazım. Bir yani boyu boyutu olması lazım. Ve bitki kendi e, şeklini alması gerekiyor. Mesela arkadaşlar şurada sedumların biliyorsunuz. Sedumların şöyle jelibon e, pembe türleri var. Yani şu kras, şu şirek kulakları dediklerimiz arkadaşlar, onlar da sedum türü gibi kızarıyor. Letizalarda bakın yani sedum türleri gibi kızarıyor ve şurada yine arkadaşlar şu bonbon şekeri gibi olan sedum türleri de kıpkırmızı olacaklar bunlar. Ee, biraz da şu kristatım arkadaşlar, kristatlar bunun bana e, zannedersem Rabia Hanım'dı, fotoğrafını attı. Büyümüş, kocaman ağaç gibi olmuş. Ondan sonra harika olmuştu arkadaşlar. Yani böyle fiyatlarımız çok uygun. Almak istiyorsanız arkadaşlar alabilirsiniz. Şöyle e, bunu ne diyorlardı ya buna, piramit e, Firavun piramidi mi diyorlardı? Öyle bir şey diyorlardı. Bir de şunu da belirteyim ben size arkadaşlar. Bunları ben aldım. Bunları ben aldıktan sonra e, ne olur ne olmaz bitkilere e, diye işte bir ilaçlama, böyle kendi ilacımla ama bir ilaçlama dedim yapayım. E, şu kopmuş. Bunlar yapraktan ürüyor mu? Evet, ürüyorlar. Yapraktan ürüyorlar arkadaşlar. Şu da aşkın gözyaşlarının pembe değil yeşil olan türü. Ee, neyin şunda büyümüş arkadaşlar. Şununla birlikte büyümüş. Böyle. Şöyle kızaran türlerden yine arkadaşlar, kızaran türlerimden yine şöyle ciğer. Bu ciğeri, bu ciğerin ben büyüğünü almıştım. Ee, benim balkonumda dondu bu arkadaşlar. Korumaya almak gerekiyor. Olmuyor. Benim balkonumda e, esintisi çok benim balkonumun. Yani bu kadar kızı ve soğuk oldu mu soğuk oluyor. Çünkü burası deniz üstü. Ee, o yüzden ciğeri saksıya eksem mi ekmesem mi, sadece satış için yani bir tane getirdim. İki tane getirdim. Birisi satıldı, bir tanesi kaldı. Onun konusunda ben kendime pek güvenemiyorum. İçeri çok fazla bitkim var arkadaşlar. İçeri dışarı al- alamıyorum. Don örtüsü almak istiyorum. Don örtüsünü de e, alıp ondan sonra ziraatçılara bir bakmak istiyorum. Olmadı. E, artık internetten sipariş veririm. Don örtüsü meselesini de bir halletmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü don örtüsü olmayınca e, geçen sene polarlarla örttüm. Kaybım oldu mu? Olmadı. Kayıp olmadı ama yani don örtüsü hemen kullanırım. Bir dahaki seneye kadar varır. Bir şekilde şey olur. E, yazında üstünü belki çok aşırı güneşlerde güneş yanıkları olmasın diye üstüne örtü de yapılabilir. Öyle bir örtü almak istiyorum. Bir bakayım arkadaşlar. Şimdiden don örtülerimizi hazır edelim. Seralarda bile üstlerini don örtüleriyle örtüyorlar. Arkadaşlar videom bu kadar olsun. Kısa olsun. Çok uzun olmasın. Ee, şöyle bitkilerden almak isterseniz bu size gelen bir video olsun. Ee, Gardırop hesabından beni bulabilirsiniz. Gardırop hesabından gönderirim. Çünkü link vermiyor şu anda artık dışarıya Gardırop. Ee, normal kargo ile gönderin derseniz zaten hediye koyuyorum arkadaşlar. Fazladan çok bitki koyuyorum.
Ee, yani her türlü her türlü bu güzellikleri aldığınız zaman kârdasınız. Ee, inşallah sonraki videolar benim kendi saksılarımdan olsun. Özel türlerimi size bir göstereceğim. Ne oldular, nasıl oldular arkadaşlar. Biraz ekim dikim yapacağım. Şu aeniyumları kendi saksıma ekmek istiyorum. E, çünkü aeniyumlar boyut olarak ne kadar büyürlerse arkadaşlar o kadar e, biliyorsunuz pahalılaşmaya başlıyorlar. Ve aeniyumların sevdiğim tarafları ne? Palmiye gibi alt yapraklarını döküyorlar. Şu üst yaprakları kalıyor ya, altında bunların sukulent rahat büyüyebiliyor. O yüzden aeniyumları yan yana değil de saksı aralarına ekip böyle dal vermesini sağlamak gerekiyor. Ee, diğer aeniyumu ben size gösterdim. Bundan ben de arkadaşlar büyüklü küçüklü aeniyumlarım var. Ee, işte böyle türlü türlü bitkilerim var arkadaşlar. Bakmak isterseniz, almak isterseniz bana yazabilirsiniz. Şunu aslında saksıya ekebilirim. Küçücük çünkü. Bayağı bir küçükmüş. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ee, yani bütün saksıları tam gösterdim mi bilemiyorum. Ha, şunları gösterdim mi ben size? Bütün saksıları tam olarak gönderdim mi bilemedim. Bakın aeniyum boyunu palmiye gibi tepesi çiçekli, aşağısı gayet sukulent yetiştirmeye müsait. Böyle arkadaşlar. İnşallah görüşürüz. Çok daha güzel günlerde, çok daha güzel videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.